Merhaba sevgili satranç severler. iki bin altı yılında oynanmış bir parti inceleyeceğiz. Avrupa Gençler Şampiyonası Cyril Ponizil, Kirill Stupak arasında oynanmış bir parti. Ponizil Çek Cumhuriyeti'nden uluslararası usta, Stupak da Belarus'tan büyük usta. Şu anda Ponizil otuz bir, Stupak otuz iki yaşında, aralarında bir yaş fark var. Ponizil iki bin sekiz yılında FIDE Master, iki bin on üç yılında International Master, uluslararası usta unvanını almıştır ve şu an halen uluslararası usta unvanına sahiptir. Henüz büyük usta unvanını almamıştır. Bu oyun oynandığı sırada Ponizil Candidate Master, aday usta unvanına sahipti. Stupak ise iki bin yedi yılında uluslararası usta, iki bin on bir yılında büyük usta unvanını almıştır. Şu an büyük ustadır. Bu oyun oynandığı sırada Stupak FIDE Master unvanına sahipti. Bu oyunu kazanan Stupak'ın bazı önemli başarıları vardır. Ponizil'in uluslararası turnuvalarda ciddi bir başarısı yoktur ama Stupak hakkında kısa bilgi verelim. Polonya'da Lublin Union anı turnuvasını kazanmıştır iki bin on üç yılında. Daha sonra Tunus'ta eski oyunculardan biri için düzenlenen bir açık anı turnuvasını kazanmıştır iki bin on dörtte ve iki bin on beş yılında kariyerindeki en büyük başarı Beyrut'taki açık satranç turnuvasını Lübnan'ın başkentinde ikinci sırada tamamlamasıdır. İki genç oyuncu arasındaki partiyi inceliyoruz. Bakalım bu oyunda neler olmuş? Ponizil beyazlarda, Stupak siyahlarda oynuyor. Ponizil'den E dört, Stupak'tan E altı Fransız savunmasının belirleyici hamlesi. Şimdi D dört ve D beş. Siyahlar beyazlar merkezde karşıladı. Beyazlar at D iki Taraş varyantına giriyor. Doktor Taraş'ın teoriye kazandırdığı hamle. Geçici olarak at filin yolunu kapatıyor gibi ama düşünce şu. At C iki fil B dört can sıkıcı olabiliyor ve aynı zamanda bu D dört piyonunu korumak zorlaşıyor. Dolayısıyla at D ikiye de aynı şekilde D alır E dörde at alır E dört mümkün. C üçteki at gibi aynı görevi görüyor at. Aynı zamanda D dört piyonuna başlayacak saldırı karşısında C üç hamlesini saklı tutuyor. Devamında at E iki hamlesi var beyazlardan. D ikideki at da F üçe zıplayıp bu şekilde Taraş'ın fikri bu diyebiliriz. Evet. At C altı. Şimdi D dört piyonuna baskı geldi. At G F üç ile korudu. Şimdi normalde Taraş'ın fikri at E iki ve diğer atı F üçe aktarmaktı. Biraz değişik oynuyor beyazlar. Bakalım neler olacak. At F altı, E dörde ikinci defa bastı ve E beş. Kışkırtıyor beyazlara E beş sürüşüne siyahlar. At D yedi. Fransız savunmasında siyahlar hem sıkışıktır hem de C sekiz fili kötüdür. Ancak amaç şudur. Beyaza büyük bir merkez vermek, daha sonra o merkezi parçalayıp onu kazanmak, avantaj elde etmek. Zaten siyahların genel olarak pek çok savunma açılışında siyahın fikri şudur. Oyunu açılışta dengelemek, oyun ortasında tamamen eşitliği sağlayıp oyun ortasında veya sonuna doğru kazanır siyahlar. Beyaz çok ciddi hata yapmadığı sürece iki güçlü arasındaki oyunlarda siyahlar açılışta amaç oyunu eşitlemektir. Çünkü beyazın tempo üstünlüğü var ilk hamle hakkından dolayı.
Fil E iki gelişim roka hazırlık. F altı merkeze ilk saldırı gerçekleşti. Ve şimdi E beş piyonuna üçlü baskı var. E beş piyonunu beyazların tekrar koruyabilme imkanı olmadığı için beyazlar E alır F altı almış ve siyahlar doğal at F altı yerine vezir alır F altı ile oyuna devam etmiş. At F bir filin yolunu açtı ve atına manevra hazırlıyor. G üçe aktaracak ya da E üçe. Fil D altıdan sonra at E üçe aktarmış. Şimdi B altı. Burada vezir F altıdan sonra şuna da dikkat edelim. Vezir hamlesiyle siyahlar iki ile basıyordu D dörde. Dolayısıyla bu piyonu korumak gerekiyordu. At F bir ile beyaz vezirin yolu da açılmış oldu savunma amacıyla. Fil D altı gelişim. Fil çok güzel bir kareden gelişti. Kısa rok halinde H iki karesine bakıyor. At E üç ve B altı. Diğer fil Fransız fili E altı D beş piyon yapısından ötürü kötü kaldığı için A altı ya da B yedi gibi karelerden gelişebilir. Kısa rok, fil B yedi uzun çaprazdan fiyanchetto gelişimi ve C dört merkeze baskı yaptı. Şimdi D beş piyonunu iki ile istiyor. At E yedi geri dönmüş ve at hamlesiyle hem Fransız fili hem de at piyonla beraber üçlü koruma yaptılar D beş merkez piyonla. At G dört zıplayıp siyah vezire saldırmış. Vezir de F beşe inip kendisine saldıran ata saldırıyor. Ve at G beş zıplamış. At G beş zıplamanın fikri tabii ki şu anda E altı piyonuna basmış olması. Ancak burada siyahlar bir ünlem hamlesi buluyor. H beş. Kendisi rok atmadığı için şu an kaleyi bulunduğu yerden geliştirmek istiyor ve beyaz burada hatalı bir hamle yapmış. Atını E beşe koymuş. Onun yerine bilgisayarın önerdiği varyant C beş. B alır C beşten sonra H üç. Şimdi atı bırakıyor. H alır G dörde, fil alır G dört, vezir G altı çekince kale E bir, E beş hamlesine fil D yedi şahtan sonra şah D yedi, D alır E beş, D dörtten sonra E alır D altı, C alır D altı. O fili neden verdi siyahlar? Çünkü çok şiddetli bir saldırı var burada. Şurada görelim. Şu hamleden sonra görüyorsunuz zaten siyah fil sıkışmış oluyor. Hamlesi yok. Mecbur verecek. Hem de zaten burada beyazlar verdiği ata karşılık oyunu hızlı bir şekilde eşitlemiş oluyor ve bilgisayara göre beyazın pozisyonu daha iyi. Tabi görmesi zor, karışık bir varyant. At E beş daha doğal gözüküyor. Geçici bir piyon fedası beyazlardan geri alacak piyonunu. Şuradaki H beşteki piyona dikkat edin. Vezir fil bataryası baktığı için buradaki değişimlerden sonra siyahın alması halinde beyazlar şah çekerek piyonu alacak ki oyunda da öyle olmuş zaten. At alır E beşten sonra D alır E beş, vezir alır E beş, vezir fil bataryası şu anda mat istiyor.
Ve burada aslında at F üç geri dönmek gayet mantıklı. Hem vezire basıyor hem de piyonu tutmuş oluyor. Ve şu piyonu almak oldukça riskli aslında beyaz açısından. Çünkü şahı o tarafa rok atmış. Siyahın uzun rok hakkı saklı. Şahını D yediye de koyabilir. Oysa beyazlar rok attığı tarafta hat açmaması lazım. Vezir F altı dönerdi. Oyun normal şekilde sürerdi. Ancak burada F dört gibi bir hamle yapıyor. Tempo kazanmak için. Çünkü buradaki piyonu istiyor demiştik. Vezir F altı dönünce de fil alır H beş şah çekiyor ve G altı perdeledi. Fil G dört geri dönmüş. Fil C beş şah. Şahı H bire gönderdi. Şimdi siyah fil at F beş zıpladı. At F beşin fikri tabii ki at G üç zıplamak ve oyunu bitirmek. Çünkü açmazdaki piyon atı alamaz. Siyahlar bir hamlede mat istiyor. Ama bilgisayar soru görüyor. Erken diyor bu saldırı için. Önce uzun rok önerisi var. At alır E altıdan sonra at F beş şimdi zıpla diyor. At D sekiz kaleyi verince kale D sekiz, C alır D beş, fil alır D beşten sonra vezir E iki. Çünkü burada yine batarya oluşmuştu görüyorsunuz. Vezirin herhangi bir yere kıpırdamaması halinde fil G iki şahla beyaz veziri kazanırdı siyahlar. Vezir E iki hamlesine de şah B sekiz şahını yerleştirdi ve iki tarafa da eşit şanslar veren bir pozisyon oluşurdu tahtada. Ancak bunun yerine oyunda at F beş oynanmış, doğal hamle. At G üç mat istiyor siyahlar. Fil F beş atı alınca G alır F beş ve burada oyunu kaybettiren çift soru hamlesini yapıyor beyazlar. At alır E altı. Burada vezir A dört şah öneriyor. C altı ile perdeledikten sonra da beyazlar atını F üçe geri çekse H ikiyi sağlam şekilde savunuyor. Hiçbir sorun yok ve bu atı rahatsız edemezsin. Piyonu sürdüğü anda piyonla alabiliyor. Şuradaki filin çaprazını açmak için bu piyonları sürmek lazım. E, vezir şu an açmaz oluşturdu. Yani uzun, çok uzun bir süreç bu. Fil geliştikten sonra kaleyi D bire ya da E bire getirdikten sonra beyazın hiçbir sorunu yok. Şahı da gayet güvendeydi. <clears throat> Hatları açabilecek siyah piyonlar da yoktu. Dolayısıyla bu basit savunma yerine at E altı ile aslında kendisi bir tuzak kurmak istemiş. At boşta zehirli at alınırsa kale E bir ile açmazdan veziri almak istiyor. Ancak bu hamle görüyorsunuz şuradaki fil şahı inanılmaz kısıtlıyor. C beşteki kuvvetli fil sayesinde siyaha oyunu kazandıran hamleyi veriyor. Kale fedası, kale H iki şah. Ve bu fedayı kabul etmek zorunda ancak kale H iki şahtan sonra oyunu terk etmiş. Peki alsaydı ne olurdu? Şah H ikiden sonra vezir H dört mat olurdu.
Gösterelim. Vezir ve filin işbirliğiyle siyahlar oyunu kazanırdı. Dolayısıyla kale H iki şah hamlesinden sonra kale fedasına beyazlar oyunu terk etmiş. Bu oyun oynandığımızda dediğimiz gibi beyazlar Candidate Master, aday usta, siyahlar FIDE Master, F M usta, usta unvanına sahip. Yani birisi iki bin iki yüz, birisi iki bin üç yüz reytingin üzerinde. Öyle iki tane acemi arasında oynanmış bir oyun değil. Ancak görüyorsunuz tek bir kötü hamle eşite yakın olan pozisyona at alır E altı hamlesi kaybettiriyor. Yani burada vezir A dört şah C altı perdelemesine atını F üçe geri dönseydi gayet güzel devam edebilirdi. Görüyorsunuz yani en üst seviyede bile bu tip hatalar olabiliyor. Tek bir hata oyuna mal olabiliyor. Bu oyunu size göstermek istedim bugün. Oyunu beğendiysek beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.